Merhaba, Eğitimhanem TV kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bu ders videomuzda çağdaş psikoloji akımları, ünite, final, büt sorularını çözeceğiz değerli arkadaşlar. Videomuz soru bankasından oluşmaktadır. Sınavlara hazırlık videosudur. O zaman hemen sorularımıza başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi zihinsel antrenman avantajlarından biri değildir? Doğru cevaba baktığımızda sakatlık döneminde atrofiyi arttırır. Aşağıdakilerden hangisi gelişimi sağlayan etkenler kaynağının ne olduğu konusunda uzun bir süre psikologların tartıştıkları ve ayrıştıkları temel bir sorundur? Doğru cevabımız gelişim üzerinde çevre mi yoksa katılım mı daha etkilidir sorunsallı. Aşağıdakilerden hangisi müziğin sosyal psikoloji alanının kapsamına girmez? Doğru cevap müziğin bireysel dinleyiciler üzerindeki etkisi. Aşağıdakilerden hangisi klinik spor psikoloğunun ilgilendiği sorunlardandır? Doğru cevap yeme bozuklukları. Aşağıdakilerden hangisi ön yargının sosyal psikolojik açıklamalarından biri değildir? Doğru cevabımız ekonomik bunalımlar. Aşağıdakilerden hangisi göçmenin ve göçmenin göç ettiği kültürün karşılıklı olarak birbirini tanıması, birbirlerinin değerlerine, inançlarına saygı göstermesi anlamına geliyor? Doğru cevap entegrasyon. Aşağıdakilerden hangisi gittikleri yerlerde en çok ayrımcılığa uğrayan göçmen grubu olarak kabul edilmektedir? Doğru cevap farklı ten rengine sahip göçmenler. Aşağıdakilerden hangisi insanların birbirinden hoşlanmalarına yol açan etmenlerden biri değildir? Doğru cevabımız birbirine zıt özellikler. Aşağıdakilerden hangisi spor psikoloğunun üstlendiği görevlerden biri değildir? Doğru cevap antrenman planlanması. Politik davranışların kişiliğin bir ürünü olduğu ve kişiliğin çocukluk yaşantılarını şekillendiren bastırmaların ve savunma mekanizmalarının sonucunda geliştiğini savunan psikoloji yaklaşımı aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımız psikoanalitik kuram. Aşağıdakilerden hangisi sanat psikolojisinin 10 temel izleyinden ve yöneliminden biri değildir? Doğru cevabımız sanatçılardaki zaman algısı. Aşağıdaki araştırmalardan hangisi spor psikolojisinin kurucusu olarak kabul edilir? Doğru cevabımız Coleman Giftig'tir değerli arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi şirketlerdeki yeşil uygulamalara örnek verilemez? Doğru cevap spor alıştırması. Sosyal psikolojide yapılmış itaat, uyma ve hapishane deneylerinden çıkarılacak ortak sonuç aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevaba baktığımızda İçinde bulunan sosyal ortamlar normal bireyleri dahi terörizm gibi aşırı davranışlara yönlendirilebilir. Aşağıdakilerden hangisi trafik psikolojisinin çalışma alanları ve konuları arasında yer almaz? Doğru cevabımız sürücüler farklılığını düşürmek. Aşağıdakilerden hangisi entelektüel gelişimin mekanizmaları ve bilginin nasıl edindiği ile ilgili çalışmalarıyla tanınan kuramcıdır? Doğru cevaba baktığımızda Piaget. Gelişmişte gelişim psikolojisi çocuk psikolojisi olarak adlandırılmıştır. Çünkü cümlede boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir? Doğru cevabımız temel ilgi çocukluk ve ergenlik dönemi üzerindedir. Aşağıda verilen bilgilerden hangisinin kısa süreli bellekte tutulması daha zordur? Doğru cevabımız D şıkkı 17, 36, 20, 90, 91, 458. Unutmayalım, bu soruda kısa süreli bellekte tutulması gereken rakamlardır. Aşağıdaki endüstri ve örgüt psikolojisinin alanlarından hangisi çalışmaların kariyer gelişimi ve emekliliğe hazırlık dahil iş yerlerindeki problemleriyle ilgili danışmanlık hizmetlerini odağına alır? Doğru cevabımız mesleki danışmanlık. Noktalı yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Doğru cevaba baktığımızda marjinalleşme, azınlık, göçmen bireylerin kendilerini hem çoğunluktan hem de kendi kimliklerinden farklı kategorilerle tanımlamalarıdır. Yani doğru cevabımız D şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi hız yapma davranışının sürücü ile bağlantılı nedenleri arasında yer almaktadır? Doğru cevaba baktığımızda cinsiyet ve yaş. Zihinsel antrenmanlarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Doğru cevabımız sporcuların psikolojik becerilerini desteklerken algısal ve fiziksel becerilerinin azalması ile ilişkilidir. Cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Kişilerin sigara içmek, spor yapmak ve araç kullanmak gibi bazı etkinliklerde belirli bir risk düzeyine adapte olduklarını ve bu risk düzeyini belirleyen değişkenlerin herhangi birinde bir değişim olduğunda diğer değişkenlerden birinde de ters yönde bir değişim uygulayıp belirlenmiş oldukları risk düzeyini sabit tuttuklarını öne sürer. Bunun cevabı ise risk Risk homeostasis teorisidir değerli arkadaşlar. Unutmayalım. Aşağıdakilerden hangisi psikoteknik değerlendirmenin amaçları arasında yer almaz? Doğru cevabımız sürücülük becerilerini geliştirmek. Her kültürde hem bağımsız hem de karşılıklı bağımlı benlik duygusuna sahip bireyler olabilir. Yine de karşılıklı bağımlı benlik kurgusu daha çok nokta nokta kültürlerde gelişir. Oysa bağımsızlık benlik kurgusu ise daha çok nokta nokta kültürlerde gelişir. Buralara da boş bırakılan cümle bize sorulmuş. Doğru cevaba baktığımızda toplulukçu evrensel. Endüstri ve örgüt psikolojisinin resmi başlangıç aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevaba baktığımızda 1903'te Walter Dill Scott'un yazdığı Reklam Kuramları ve Hugo Münsterberg'in 1910'da yazdığı Endüstriyel Verimlilik kitapları. Yani buradaki soruda 1910'u gördüğünüzde işaretleyebilirsiniz. Aşağıdakilerden hangisi klinik spor psikoloğunun ilgilendiği sorunlardan değildir? Doğru cevaba baktığımızda yeme bozuklukları. Aşağıdakilerden hangisi çevre psikolojisinin birinci türünün ele aldığı konulardan biri değildir? Doğru cevaba baktığımızda doğa dostu davranışlar. Aşağıdaki araştırmalardan hangisi spor psikolojisinin kurucusu olarak kabul edilir? Doğru cevaba baktığımızda Coleman, Griffith ve bunu da ezberleyelim. Aşağıdakilerden hangisi anlatı bilimine göre en yaygın olarak görülen olay örgüleri arasında yer almaz? Doğru cevaba baktığımızda umut, nitelikli iş gücünü işe çekme, yerleştirme ve işte tutma konusunda çalışmalar yapan yönetsel yaklaşım aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevaba baktığımızda yetenek yönetimi. Aşağıdakilerden hangisi kültürü geleneksel sanatlar üzerinden tanımlamanın yarattığı sorunlardan biridir? Doğru cevaba baktığımızda kültürlerin donmuş bir biçimde olduğu ve güncel olmadıkları algısını yaratmak. Aşağıdakilerden hangisi tutumun ögelerinden biri değildir? Doğru cevaba baktığımızda duygu. Bireyin kendi grubun standartlarını en iyi olarak kabul edip diğer tüm grupları kendi standartlarına göre yargılamasıdır. Doğru cevaba geldiğimizde etno merkezcilik.
Aşağıdakilerden hangisi bilim insanları tarafından maksimum verimi elde etmek için üretim yapmanın en iyi yolunu bulmaya odaklanan bir yaklaşımdır? Doğru cevaba baktığımızda bilimsel yönetim akımı. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi kısa süreli bellekte tutulması daha zordur? Zaten bunun cevabı doğru bu şekilde. Aşağıdakilerden hangisi trafik psikolojisini araştırma yöntem ve tekniklerden biri olan gözlemin özelliklerinden biri değildir? Doğru cevaba baktığımızda incelenmesi zor veya olanaksız olan bazı değişkenlerin araştırılmasına da olanak sağlar. Yukarıdaki açıklamalardan hangisi ya da hangileri doğrudur? Hemen doğru cevaba baktığımızda 1 ve 3 olan uygulamalı psikoloji, psikolojinin kuram ve bulgularını günlük yaşam sorunlarına çözüm üretmede uygulanan uygulamaya dönük bir çalışma alanıdır. Uygulamalı psikoloji, uygulamalı alt alanların bütününü ifade etmek için kullanılan bir tanımlamadır. Aşağıdakilerden hangisi Taylor'un 1911'de bilimsel yönetim akımına ilişkin olarak ortaya koyduğu esaslardan biri değildir? Doğru cevaba baktığımızda çalışanlar iş yerinde sosyal etkinlikler düzenlenmelidir. Felsefeden ayrışarak deneysel yöntemlerle insanın bilinçli zihinsel deneyimlerini açıklamak amacıyla ortaya çıkan ilk psikolojik yaklaşımın öncüsü aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevaba baktığımızda Wundt'tur. Bunu da unutmayalım. Yani deneysel yöntemlerle insanın bilinçli ve zihinsel deneyimleri açıklamak için ortaya çıkan ilk psikolojik yaklaşımın öncüsü Wundt'tur. Unutmayalım değerli arkadaşlar. Çocukluk döneminde bisiklet kullanmayı öğrenen biri 30 yıl boyunca bisiklet kullanmamıştır. Tekrar bisiklet kullanmaya başladığında bisikleti düşmeden sürer. Bu durum aşağıdaki bellek türlerinden hangisiyle gerçekleşmiştir? Doğru cevabımız işlemsel bellek. Casvi Engus'un 2008, Casvi Owen'in Enginus 2008 aşağıdakilerden hangisinin ilerleyen yıllarda endüstri ve örgüt psikologlarının çalışma konularından biri arasında sayılmamıştır? Doğru cevaba baktığımızda çalışan çocuklarına kreş uygulaması. Aşağıdakilerden hangisi eleştirel psikolojiyi tanımlamaz? Doğru cevaba baktığımızda hep içsel bir deneyim olan bilinci eksiksiz olarak açıklamaya çalışır. Aşağıdakilerden hangisi sanatçılarla ilgili kalıp yargılama örneklerinden biri sayılamaz? Doğru cevaba baktığımızda herkesi olduğu gibi kabul etmeleri.
Aşağıdaki araştırmacılardan hangisi spor psikolojisinin kurucusu olarak kabul edilir? Doğru cevaba baktığımızda Cloman Gifting, bunu da hiç unutmayalım, spor psikolojisinin kurucusu olarak tanımlanır. Aşağıdakilerden hangisi iklim değişikliğine karşı harekete geçmeyi önleyen psikolojik engeller arasında yer almaz? Doğru cevaba baktığımızda grup kimliği inşası, insanları hem normal hem de anormal davranışlarının içinde yaşadıkları kültür ve toplum tarafından şekillendirdiği savunan yaklaşım hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Doğru cevaba baktığımızda sosyokültürel yaklaşım. Terörizmle ilgili bilgilerden hangisi yanlıştır? Doğru cevaba baktığımızda şiddet uygulanan grup mesaj verilmek istenen asıl hedefin ta kendisidir. Saygı, minnet, utanç gibi duygular adıyla bilinir ve benlik duygusu güçlü olan bireyler bu duyguları yoğun ve sık yaşar. Cümlede boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Doğru cevaba baktığımızda öteki merkezli karşılıklı bağımlı. Kültür ve psikoloji ile ilgilenen uzmanların psikolojik işlev ve süreçler ne ölçüde tüm insan türünde ortaktır ve ortaktır ne ölçüde belirli bir kültürel gruba özgüdür sorusuna verdikleri cevaplar farklıdır. Tüm insanlar için ortak olduğunun kabul edilmesi yaklaşımıdır. Tamamen kültüre özgü olarak kabul edilmesi ise yaklaşımıdır. Bu boş bırakılan yerlere olan cevaplarımız ise mutlakçılık ve göreliliktir. Sporcuların üst düzey performansa ulaşması için sporcuya psikolojik destek sağlamak, zihinsel antrenman programları hazırlamak ve bu antrenman programları ile sporcuların doruk performansa ulaşmasına katkıda bulunmak, optimal canlılık düzeyi kontrolü ve hedef belirlemek konularında yoğunlaşan psikoloji yaklaşımı aşağıdakilerden hangisidir? Spor psikolojisidir. Doğru cevap. Yeşil insan kaynakları yönetimi ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Doğru cevaba baktığımızda çalışanların örgütlerini ayrıştırarak özellik kazanmasına destek olur. Bu yaklaşım pozitivist bakış açısını benimsemezler ve objektifliği doğru bulmaz. Bu akıma göre bilim insanı da toplumda bir aktördür. Dolayısıyla yalansız onun için geçerli değildir. Yine bilim insanı da olayların içerisindedir. Olayların içerisinde yaşayan bir aktördür. Dışarıdan bir gözlemci değildir. Sonuçta bilim insanı yaşadığı çağ ve sorunlara ilişkin kendi tarafını açıkça sergileyebilir. Doğru cevaba baktığımızda eleştirel psikoloji.
Aşağıdakilerden hangisi çevre dostu tutum ve davranışları açıkladığı düşünülen kişisel etmenlerden biri değildir? Doğru cevaba baktığımızda kamp becerileri. Aşağıdakilerden hangisi hız yapma davranışının sürücü ile bağlantılı nedenleri arasında yer almaktadır? Doğru cevaba baktığımızda cinsiyet ve yaş. Aşağıdakilerden hangisi yasada belirtilen psikoteknik değerlendirme test bataryasında yer alan zihinsel beceri testlerinden biri değildir? Doğru cevaba baktığımızda el göz koordinasyonu. Aşağıdakilerden hangisi trafik psikolojisinin araştırma yöntem ve tekniklerinden biri olan gözlemin özelliklerinden biri değildir? Doğru cevaba baktığımızda D şıkkımız incelenmesi zor veya olanaksız bazı değişkenlerin araştırılmasında da olanak sağlar. Aşağıdakilerden hangisi sürücülerin seyir halindeyken dikkatlerini merkezdeki ve periferdeki yani kenardaki uyaranlar arasında bölüştürmesini açıklamaz? Doğru cevaba baktığımızda sürücülerin yola odaklanmaları yalnızca yola odaklanmaları ile olanaklıdır. Aşağıdakilerden hangisi yapısalcılığın iç gözlem yönetimine özgü değildir? Doğru cevaba baktığımızda deneyin taklit yoluyla ne öğrendiğinin araştırılması. Aşağıdaki ifadelerden hangisi gelişim üzerindeki etkiler söz konusu olduğunda kalıtım X çevre ihtilafına en iyi çözümdür? Doğru cevaba baktığımızda gelişim için en önemli olan şey kalıtım ve çevre arasındaki etkileşimdir. Değerli arkadaşlar, soru bankası videomuz burada bitti. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Ders videosunu sonuna kadar izlerseniz sınavlarınızda büyük başarı sağlarsınız. Bir sonraki videoda, ders videoda görüşmek üzere.